o polise vermesini istemeyen büyük baba ona rehberlik etmeyi kabul etti. Keşke oraya gitmesen büyük baba. Merak etme haydi hava kararmadan dönerim. Ama tırmanış kötü gitti ha, ve a, büyük baba a, bir yarıktan aşağı düştü. Hayır! Her şey bitmiş de olabilir. O yükseklikten düşüp kurtulamazsın. Haydi büyük babasını kaybettiğine inanmak istemedi. Büyük baba bulunduğunda ha. haklı olduğu anlaşıldı. Yaralı ama sağdı. Seni sağ salim bulacağımızdan emindim büyük baba. Bunu biliyorum haydi. Bunu biliyorum. erishma Nazik ol, nazik ol biraz. Çok sert fırçalama yoksa bütün kürkü gidecek. Kartanesinin yarınki gösteride en güzel keçi olması gerekiyor. En gerek... güzel keçi yarışması değil ki bu. Bölge temsilcisi civarın en iyi süt keçisini seçeceğini söyledi. Biliyorum, yine de güzel olsun istiyorum. Veriko'nun yaptığı o güzel bacak sayesinde artık aksamıyor da. Buraya gel kartanesi, buraya gel. Ne kadar güzel bir keçisin sen tanesi <laughs> eminim sen kazanacaksın. Şey ben de keçim Grilly'nin kazanmasını çok istiyorum. On franklık ödülü de öyle tabii. Süt için sağ ol küçük kara. Hiç heveslenme Peter. Çünkü Hı? en çok sütü kar tanesine vereceğine eminim. Ah, bunu göreceğiz. Grilly'yi devgedikteki gedikteki meraya çıkarmıştım. En iyi otlar orada yetişiyor. Kar tanesi kazanırsa 10 frankı büyük babama vereceğim. Böylece sürekli çok çalışması gerekmeyecek. Onun için endişeleniyorum. Ha, merak etme. O daha kadar kuvvetlidir. Evet bu doğru. Neyse ben artık eve gideyim haydi. Hey beni bekle. <laughs> Yine ne çeviriyor bu? Sen iyi misin büyük baba? Rika hala geri gelmedi. Eminim yakında dönecektir. Öyle umarım. Tamam ben gittim. Yarın görüşürüz Ayy. Yarın görüşürüz Peter. <laughs> Çok güzel kokuyor büyük baba. O halde onsuz başlamamız gerekecek. Ne yapıyor olabilir bu çocuk? Başının çaresine bakar büyük baba. Öyle mi dersin? Hmm, ne kadar çeviktir biliyorsun. Evet ama bu gecikmek için mazeret olamaz. <laughs> Sessiz ol Rico! Geldin mi? Neden geciktin Rico? Sadece Merada dolaşmaya çıkmıştım özgünüm. Sana ne dedim ben? Ee, akşamları geç kalma dediniz. Hava karardıktan sonra dağlar tehlikelidir. Düşersin ve kimsenin haberi olmaz. Senin için endişelendi biliyorsun. Umarım patikadan ayrılmamışsındır. Hayır. Sizin söylediğiniz gibi yapıyorum. İyi edersin. Yoksa başın büyük bir derde girer Rico. Ah, neyse gel de ye. No grazie. Pek aç değilim. Bir şeyler yemek istemediğine emin misin? Si. Çok yorgunum. Yatmaya gidiyorum. En azından geri geldi. Gördün mü? Endişelenmek çok yersizmiş. Hmm. Gözüme uyku girmedi haydi. şu keçi yarışmasını düşünüyordum. Keçi yarışması? Si. Eee keçi yarışması. Evet haklısın. Oraya gecikmemeliyiz. Hadi gel Kartanesi. Bugün büyük gün. Akşama görüşürüz büyük baba. Görüşürüz çocuklar. Akşama görüşürüz. <laughs> şey yolunda mı Rico? Ellerin neden sürekli cebinde senin? Ee, nedeni yok. Böyle seviyorum. Ha, aa, peki. Ne Peter'i almaya gidiyoruz. Umarım hazırlanmıştır. <laughs> tamamdır Grili. Harika görünüyorsun. Artık gidebiliriz. Hey! <laughs> <laughs> Hayır yaramaz. Sen bugün burada kalıyorsun. Merhaba Peter. <laughs> Merhaba. Hazır mısın? Elbette hazırım. <laughs> Gri'li güzel görünüyor değil mi? O her zaman güzel görünür. Ama bu en çok sütü o verecek demek değil. <laughs> Dün öğlenden beri sağmadım onu. Bu bizim kazanmamızı sağlar. <laughs> Pek mutlu görünmüyorsun Riko. Teleskobumu geri vermeyi unutma. Si, <laughs> si. <laughs> çok memnun lütfen lütfen çocuklar sakin olun yılda bir kez gidiyorum sessiz olalım lütfen bayanlar baylar lütfen lütfen sessiz olalım, sessiz olalım. bölge delegeniz olarak Büyük Kanyon Yılın En iyi keçesi Yarışmasının başladığını ilan ediyorum. <laughs> oh, çok güzel. Acele edin, yarışma başlıyor. Keçi türlerinin tamamının yarışmaya katılabileceğini bilmenizi <laughs> istiyorum. Unutmayın kazanan. Tebrik Hadi ederim Haydi, o aksa da kesin yarışmayı Hı -hı. sen kazanırsın Hı -hı. eminim. Evet, Ama çekinlik evet. yarışmasında. Çekinlik yarışması... Biliyor musun Teresa görünüşle alay etmek kötüdür. Ayrıca o artık aksamıyor. Yine de çok çirkin. Sakin ol kartanesi. Gevezelik yapıyor işte. Hey anne. Şu çocuğun elinin haline bak. Hmm. Aa, bu çocuk uyuz. Bu çocukta uyuz var. Nasıl sağlar? Nasıl? Bu çocukta uyuz var. Bundan eminim. Uyuz mu? O nedir? Uyuz çok bulaşıcı bir hastalıktır. Kirli insanlarda olur. Buna şaşırmadım. O çocukta gayet normal. Reko bu kirli falan Bu söylediğiniz çok kaba. Haydi Peter ve Alp amcanın bu uyuz İtalyan çocuğu kulübelerini aldığını düşünüyorum da mutlaka onlara da uyuz bulaşmış olmalı. Hayır hiç de işte bile bu doğru değil. Beni dinleyin. Çocukla temas eden herkesi hemen karantinaya almalıyız. Tamamen izole edilmeliler. Aksi halde kasabamızdaki herkese bulaştırırlar. Evet, evet doğru. Tamamen izole etmek mi? Tamam tamam sakin olun. Aa, sakin mi olalım? Şaka hmm. ediyorsunuz herhalde. Bu bölgenin temsilcisisiniz. Bu konuda bir şeyler yapmalısınız. Bu yabancı çocukta hmm. uyuz var. Sizi duydum hanımefendi. Evet. Ellerini göster evlat. Bekliyorum. Hmm. Evet bu doğru. <laughs> Özür dilerim çocuklar ama bu hastalığın Dorf'ya yayılmasına izin veremem. Ne? Başka yerlere de sıçrayabilir. Ama! çekileriniz de bundan etkilenmiş olabilir. Maalesef onları da yarışmaya kabul edemem. Bu adil değil. Çekin gidin, gidin buradan. Gidin buradan. Biz artık yarışmaya dönebiliriz. Ve resmi temsilciniz olarak Büyük Kanyon yarışmasını şimdi başlatıyorum. çok utanıyorum. Üzgünüm. Üzülme. Bence Bayan Keller yanılıyor. Biz de uyuz olamaz. Öyle mi? Şey evet, neredeyse haftalardır Rico ile aynı çatı altında yaşıyoruz. O hastalık bu kadar bulaşıcıysa söylesene bizde neden hiç belirti yok? Bu doğru. Bizim de sürekli bir yerimizin kaşınması gerekirdi. Ama bu kaşındırmıyor, yanıyor. Sanki ellerime bir şeye sokmuşum. Bir fırını, ateşi. Gördün mü? Bu uyuz hastalığı olmayabilir. Ne diyeceğim? Annemle büyük anneme gidelim. Belki onlar Riko'nun nesi olduğunu anlayabilir. İyi fikir Peter. Kabul eder misin Riko? Şey ısı. E, si. Evet. Birazcık şişmiş gibiler, kırmızılar ve küçük su kabarcıkları var. Ve ellerimi yakıyorlar büyük anne. Söylesene Rico, ellerin dışında başka yerin yanıyor mu? Hayır, sadece ellerim. Uyuz insanda yanma hissi uyandırmaz. Bu daha çok bir kaşıntı gibi. Haklısın Bridget. Kesin olan şu oğlum. Sen uyuz değilsin. Ama su kabarcıkları olduğuna göre elini yakan bir şeye dokunmuş olmalısın. Kırmızı lekeler de ondan. Ama bir hayvana dokunmuş olabilir misin ya da böceğe? Ya da iğneli bir bitki. Hayır, hayır. Rahat bırakın beni. Rico, nereye gidiyorsun? Size beni rahat bırakın dedim. mu Evet bayan Kedar'ın herkesin önünde söylediği şey buydu ama annemle büyük annem Riko'da uyuz olmadığını söylediler. Evet eli su toplamış ama nedenini bilmiyoruz. Eh, ve şimdi kaçıp gitti. Şey evet ve nedenini anlamıyoruz. Ne tarafa doğru gidiyordu? Onu ormandaki yol ayrımında kaybettik. Sanırım dereye doğru gidiyordu. Eh, haydi Riko'nun kıyafetlerinden getir. Belki Joseph onu bulmayı başarabilir. Peki büyük baba. Aferin Joseph. Git bul onu. Koş. Neden bu kadar uzağa gelmiş ki? İşte şuraya bakın. Tam şuradaki kayalıkta. Hı? Rico, hemen aşağı gel oğlum. Oralar çok tehlikeli söylemiştim sana. Rico, ne yaparsan yap kıpırdama. Sana yardıma geliyorum. Ah küçük maymun. Siz burada kalın. <laughs> Tamam yeter artık. Orada dur Rico. Öyle kal kıpırdama. Beni dinle Rico. Aha hayır Peter hadi gel. Size beklemenizi söylemiştim. Keçi kadar inatçısınız. İzin ver de yardım edelim büyük baba. Biz onunla anlaşabiliriz. <laughs> Riko gel elimi tut... <laughs> Bu işe yaramayacak... Elini tutacak olursam ikimiz birlikte düşeriz. Bir fikrim var Peter. Büyük babamın elini tut. Zincir yapacağız. Haydi başlayabilirsin. Seni tuttum. <laughs> Dayan! Çekil! Bu da nedir Rico? Kayalığa neden çıktın söyler misin? Ben şeye bakmak istedim. Babama... Babana mı? Si, mio padre. Buraya İtalya'dan gelecek. Ve mecburen sınırı bu dağlardan geçmek zorunda kalacak. O yüzden güzel bir yer bulup, onu bu tarafa doğru gelişini izlemek istedim. O kayalığa da bu yüzden mi tırmandın? Dün de oraya çıkmıştım. Sonra kaydım ve düşmeyeyim diye şu bitkilere tutundum onlara. Sonrasında da ellerim yandı. O bitkiler yaban havucudur Riko. Onları tuttuğunda öz suları derini yakar. Elini o yüzden su topladı demek. Annemle büyük annem haklıydı. Ama neden bize söylemedin Keriko? Büyük baba beni evden atar diye korktu. Ayrıca babamı çok özlediğimi size söylemekti. Beni çok utandırdı. Babanı özlemen gayet normal Rico ama bize söyleyebilirdin. Bak ne diyeceğim eminim çok iyidir. Ve yakında seni almaya gelir. Öyle mi dersiniz? Geleceğine eminim. Tamam. Bence kasabaya dönüp herkese gerçeği gösterme zamanı geldi. Hı, hı. Teşekkür ederim. Ve işte oldu. Sıra sonuçları açıklamama geldi. 7 numaralı yarışmacı yani Hayatım adlı keçi süt miktarı tam 3 kilo 190 gram. Aa, Müthiş hayır. bir derece. Yaşasın. Bir ben oldum. Aferin sana hayatım. Teresa kendine gelir misin lütfen? <laughs> Ve ben de bu bölgenin temsilcisi olarak bu senenin en iyi süt keçisi yarışmasının galibini hemen açıklamak istiyorum. Hayatım! Aa, biz kazandık! Biz kazandık! Biz kazandık! Tebrikler küçük hanım. Aa, neler oluyor? Aa, nedir bu? Aa, git başımdan! Tamam delege olarak bana verilen yetkiyi kullanıyor Acele ve sana etmiş, bu madalyayı... Ne oldu? Yarışma henüz sona ermedi. Bu ne cüret böyle? Hangi hakla buraya geliyorsunuz siz? Uyuzunuzu dağılıp bu kasabadan hemen uzaklaşın. Evet, doğru Herkes söylüyor. beni dinlesin. Rico asla uyuz olmadı. Kazara yabani havuca dokunmuştu. O kadar ellerini o şekilde yakan şey bir bitkiydi. Sadece alerjisi vardı. Bu çok Aa. anlamsız. Hiçbir bitki öyle su kabarcına neden olmaz. Öyle mi bayan Keller? O halde bu güzel demet da size getirdik. Bütün bunlar saçmalık. Ben alırım anne. Sakın Aa. dokunma ona Aa. güzel kızım. <laughs> neden dokunmuyorsunuz bayan Keller? dikenli yabani havuç öyle mi? Hmm. Hmm. Küçük kız çok haklı. Bunlar dikenli yabani havuç. Evet öyle. Evet, Olsun öyle hmm. Şimdi Herkes o, dinlesin. Bu çocuğun uyuz olmadığı açıkça ortada. Yani yarışmamız bu iki keçiyle devam edebilir. Hadi gelin çocuklar. Ne? Aa, sen de git al şu keçini. Önce sen Peter, Grilly sağ hadi. Sonra da sıra senin Rico. Bunu hak ediyorsun. <laughs> al genç adam. 8 numaralı yarışmacımız Grilla adlı keçinin verebildiği süt miktarı 3 kilo 190 gram oluyor. Yani hayatım adlı keçiyle tamı tamına Aa, aynı Allah miktarda süt var. Mi? <laughs> İkisi de Çok aynı. Çok ilginç. Hiç yaşan böyle bir şey olmamıştı. Başarılar Rico. <laughs> Ama lütfen kar tanesi biraz daha gayret. <laughs> Teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor> Buyurun. Sağ ol. Ve şimdi o büyük an geldi dostlarım. Evet kar tanesi adıyla yarışan dokuz numaralı keçinin verdiği süt miktarı da... Hı? 3 kilo 250 gram. Yaşasın. Ya bu şenim. da hayatımla grilliden 60 gram daha fazla süt verdi demek. Doğru. Böylece bölgedeki en iyi süt keçisi yarışmamızın galibi az önce belirtmiş olduğum gibi kar tanesidir dostlarım. Tebrik ederim kar tanesi. Sen bir numarası. Aferin kar tanesi kazanacağını biliyordum. Ben de gururla size şampiyonluk madalyanızı takıyorum. Tebrik ederim. Hadi hep birlikte alkışlayalım. Şampiyon keçinin sahibi siz misiniz? Bununla gurur duyuyorum. Bana verilen yetkiye dayanarak bu para ödülünü de size resmen takdim etmek istiyorum. Hmm, 10 frank. Teşekkür ederim. Hmm. Bu yarışma bir rezalet. Ha? Ha, hayır. Hayır. hayır! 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 Orada öyle durma da git getir çantamı. Hayır! Hayır! Git getir onu buraya. Çok üzgünüm Peter, Grilly de kazanabilirdi. Ah, ne önemi var ki? O da gelecek sene kazanabilir. Bundan eminim. Tebrik ederim Rico, yaşasın Rico, yaşasın. Yaşasın. Tebrikler, tebrikler, bravo, tebrikler. Rico. Harika. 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 Rico. Tebrik Рико, ярышмайы касанды! Ёшасы! Харико!